Hüseyin Bey, şiirlerinizde genellikle bireysel duyguları ve melankoliyi görüyoruz. Sizi bu tarz bir yazı dünyasına çeken neydi?
Hayat, insana hüzünle dolu bir ilham verir bazen. Gençlik yıllarımda çokça acı, ayrılık ve özlem gördüm. Sanırım bu duyguların bende bıraktığı iz, kalemime de yansıdı. Ayrıca, dönemin siyasi çalkantıları içinde kendimi dış dünyadan uzaklaştırıp içime döndüm. Şiir, bu iç yolculuğun en güçlü ifadesi oldu.
Servet-i Fünun topluluğunun bir parçasıydınız. Bu topluluk edebiyat hayatınızı nasıl etkiledi?
Servet-i Fünun, bana yalnız olmadığımı hissettiren bir topluluktu. Biz, Batı'dan etkilenerek yeni bir sanat anlayışı oluşturmak istiyorduk. Tevfik Fikret, Halit Ziya gibi isimlerle birlikte çalışmak, fikirlerimizi bir araya getirmek benim için büyük bir şanstı. Ancak, benim şiirlerim her zaman daha bireysel kaldı. Toplumcu yaklaşımlara pek yönelmedim.
Eserlerinizde aşk ve melankoli öne çıkıyor. Bu temalar sizin için ne ifade ediyor?
Aşk, hayatın en saf ve en karmaşık duygusu. Bir şair için tükenmez bir kaynaktır. Melankoli ise aşktan doğar. Aşkın içinde her zaman bir parça hüzün saklıdır. Ben, bu iki duygunun insan ruhunun derinliklerini keşfetmek için en uygun araç olduğunu düşünüyorum.
Leyali Girizan adlı eseriniz, özellikle lirizmiyle dikkat çeker. Bu eser hakkında ne söylemek istersiniz?
Leyali Girizan, Kaçan Geceler, benim için bir iç döküş eseridir. O dönemde yaşadığım yalnızlık ve kaygılar, bu kitaptaki şiirlerin çoğuna damga vurdu. İnsanın hayal dünyası ile gerçeklik arasında sıkışıp kalmasını anlatmaya çalıştım.
Döneminizin edebiyat anlayışını ve toplumsal çalkantılarını düşündüğünüzde, bu durum sizin eserlerinize nasıl yansıdı?
Bizim dönemimiz, Tanzimat'ın yenilikçi ruhuyla yetişenlerin ardından gelen bir kuşağı temsil ediyordu. Batı edebiyatına yönelme, bireysel duygu dünyasının keşfi hep bu dönemde gerçekleşti. Ancak toplumsal çalkantılar bizi ikiye böldü. Kimimiz topluma yöneldi, kimimiz bireye. Ben, bireyden yana oldum. İnsan ruhunu anlamadan toplumu anlamanın mümkün olmayacağına inanıyordum.
Şiir dışında yazdığınız başka türler var mı?
Şiir her zaman önceliğim oldu. Ama zaman zaman düz yazıya da yöneldim. Duygularımı ve düşüncelerimi doğrudan ifade etmek istediğimde, nesir enstrümanı daha uygun olabiliyordu. Ancak hiçbir zaman şiir kadar içten ve etkileyici olamadım.
Günümüzde şiirleriniz okunmaya devam ediyor ve takdir ediliyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bir şair için bundan büyük bir mutluluk olamaz. Eserlerimin zamanın ötesine geçip hala insanlara dokunabiliyor olması, kalemin gücünü ve duyguların evrenselliğini gösteriyor.
Son olarak, edebiyat dünyasına yeni adım atacak gençlere bir tavsiyeniz var mı?
Önce okuyun.
Çok okuyun. İnsan ruhunu, insanı anlamadan hiçbir şey yazamazsınız. Yüreğinizde ne varsa onu yazmaktan korkmayın. Çünkü samimiyet, bir eserin ölümsüzlüğünü sağlayan en önemli unsurdur.
Çok teşekkür ederim Hüseyin Bey. İç dünyanızı bize açtığınız için minnettarız.
Ben teşekkür ederim. Umarım duygularım okurlarınıza bir nebze olsun dokunabilir.